Silivri'nin en çok okunan haber sitesi silivriliyiz.com iyi seyirler diler.
Soru soran arkadaşlara. Şimdi FETÖ örgütüyle alakalı Eren Ermiş kardeşimizin sorusuna cevabı şu ana kadar Silivri ölçeğinde kaç kişi alındı, süreçleri nelerdi? Bunlar aslında bir siyasi ağızla ifade edilmesi çok doğru olmayan süreçler. Yani çünkü adli makamlara, adli mercilere yansıyan konularla ilgili bilgi vermek devletimizin o konularla ilgili görevli olan müdürlerine düşen bir görevdir. Biz bu konuda adalete intikal etmiş, yargıya intikal etmiş hususlarla alakalı belki isim olarak olmasa bile sayı ifadesini söylemekte bir sakınca olmayabilir ama adalete intikal etmiş böyle bir mevzuyla alakalı bir siyasi parti olarak elbette sıcağı sıcağına takip ettiğimiz süreçler var. İlgili kurumlarımızla bilgi alışverişlerimiz var ama böyle bir süreci kamuoyuna açıklamak, şu kadar kişi alındı, şunlar alındı, alınanlar şunlar, süreçleri şunlar ifadesi bu yargı süreci devam eden konularla alakalı çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu manada hem adaletimiz, hem emniyet güçlerimiz, hem istihbaratımız ülkemizin tamamında yapmış olduğu gayretli çalışmayı ben Silivri'mizde de teşekkül ettiğine şahitlik eden birisi. Bu konuda hukuk çerçevesinde devletin o süreci göz önünde bulundurarak FETÖ ile mücadeleyi, bu paralel yapıyla mücadeleyi de inşallah onların hak ettiği şekilde ben hukuk kuralları çerçevesinde hayata geçirebileceklerine de inanan birisiyim. Bu çerçevede yaklaşık Silivri'de 150-200 kişi arasında bir sayı var ama işte bu günden güne artan bir sürece de giriyor. Ama dediğim gibi böyle bir konuyla alakalı ilgili idarelerin bilgi vermesi hem daha net olur hem de daha doğru olur diye düşünüyorum. Biz olayın siyasi boyutundayız. Muhakkak bilgili olduğumuz hususlar var ama adalete intikal etmiş bir konuyla alakalı bu konuda bizim fikir beyan etmemiz çok doğru olmayacaktır diye düşünüyorum.
Toplam değil mi rakam başkanım?
Evet, evet. Yine Eren kardeşimizin, Ermiş kardeşimizin sorduğu Özcan Işıklar, Silivri Belediye Başkanı Özcan Işıklar'ın fuaye salonunda FETÖ iddialarıyla alakalı yapmış olduğu basın toplantısına ne düşünüyorsunuz? Sorusuna karşılık olarak ben aslında konuşmamın başında kısmen de olsa ifade ettim. Öyle bir süreçte tabii kamuoyuna yansıyan haliyle, bizim de sizler üzerinden takip ettiğimiz haliyle Darbe teşebbüsünün hemen akabinde hem meydanlara çıkan halka, hem siyasi iradeye, hem Cumhurbaşkanımıza, Başkomutanımıza hakaretler içeren bir sosyal medya paylaşımını sahiplenmesi süreci tabii ki doğru değil. Kesinlikle doğru değil. Hele hele bahsettim, milletin iradesiyle seçilmiş bir makamda oturan birisini milletin iradesine tecavüz eden bir düşünceyi sahiplenmesi oturduğu makamla da o anlayışla da ben ters düşer diye düşünüyorum. Haliyle böyle bir süreçte ben Sayın Belediye Başkanı açısından bir talihsizlik ifadesi olarak düşünüyorum. Ben kamuoyunda ve sizler üzerinde takip etmiş olduğumuz süreçte işte görevden alınan bir muhtarın belediye makamında belediye başkanı tarafından davet edilmesi, bu usule de esasa da bu düşünceye de milletin iradesine de ben çok büyük saygısızlıktır diye düşünüyorum. Belediye başkanı açısından da büyük bir talihsizliktir. Tabii ki bunun kamuoyuna yansıması ve bunun üzerinde o milletin iradesinin belki de birçoğumuzun artık hani boğazımıza kadar geldi ifadesiyle can havliyle bir taraftan halk mücadele ederken diğer taraftan o koltuklarda oturan insanların bu konudaki o hassasiyetlerini göz önünde bulundurmamaları hakikaten çok büyük millete ayıptır diye düşünüyorum. Bu hususla alakalı yapılan basın toplantısında belki Sayın Belediye Başkanı kendi örgütü içerisinde kendisini aklamaya çalışmış olabilir. Belki genel merkezine farklı bir ifade sunmak istemiş olabilir. O kendi düşüncesi, kendi tercihi ama bizim burada üzerinde durmamız gereken yegane konu burada ki mülki idari amirimiz Kaymakam Bey'dir. Kaymakam Bey'imizin takibiyle tabiri caizse görevden alınmış ve kaymakamlığa bağlı olan, ki biliyorsunuz muhtarlıklar bu noktada kaymakamlığa bağlı, görevden alınan, darbe teşebbüsüne destek verdiği için görevden alınan bir muhtarın bu vesileyle muhatap alınması, kabul görülmesi, buna kalkan olmaya çalışmak o koltukta milletin iradesiyle seçilmiş bir koltuğun mantığına da, koltuğun saygısına da ben hakarettir diye düşünüyorum. Yine Eren kardeşimizin İBB otopark yapacak mı sorusuna cevaben de şu anda Silivri Belediyesi'nin meclis toplantısında da biz ifade ettik. Tabelaları özellikle yaz aylarında güneşin de yoğun olmasıyla solan bir boyuta büründü. Ben İBB'nin şu anki atmosferde Silivri ile alakalı bir otopark sürecine tabii ki baktığı, yani üzerinde çalıştığımız bir takım alternatif düşünceler var ama bugünkü şartlarda dediğim gibi bu hizmeti öncelikle Kendi çalışma takviminde, kendi çalışma programında, işte bugün branda üzerinde de gördüğümüz gibi işte Silivri'ye yakışır otoparkın bizler de sizler gibi bir an önce hayata geçip Silivri'nin bu kangren olan trafiğinin ve otopark probleminin çözümünü bekliyoruz ama eğer ki böyle bir süreç belli bir dönem daha hayata geçmez ise biz buradaki halkımızı mağdur etmemek adına yine Büyükşehir Belediyesi olarak burada vatandaşımızın otopark problemini çözüme kavuşturmak için elimizden gelen çalışmaları, gayreti göstereceğiz. Fatma Sarıbıyık arkadaşımızın sahil düzenleme çalışmaları Silivri Belediyesi tarafından mı yapılacak sorusuna biz şu anda olayın tamamıyla konuştuğumuz boyutları hem proje aşaması hem yapım çalışmaları tamamı Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan çalışmalar. Haliyle de oradaki çalışmaları da biz inşallah Büyükşehir Belediye'miz vasıtasıyla hayata geçirmeyi düşündüğümüz çalışmalar. Ben özellikle yoğunlaşan Silivri nüfusunu da göz önünde bulundurarak bizim sahilde bu tarz alanları artık yani çay bahçelerin dışında sosyal aktivite, vakit geçirebileceğimiz çok daha leziz ortamlara da Silivri'nin ben ihtiyaç duyduğunu, ihtiyaç doğduğunu düşünüyorum. Bu vesileyle de biz Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle inşallah şu anda taslak projeleri çizilen sahil düzenlemenin önümüzdeki dönemlerde yine Büyükşehir'in gayretleri ve destekleriyle hayata geçeceğini ifade etmek istiyorum. Ama Silivri Belediyesi bu manada farklı bölgelerde, farklı noktalarda Büyükşehir'le entegre içerisinde bir çalışma yapacaksa da bu konuyla da alakalı Büyükşehir Silivri halkına, Silivri halkının faydasına dokunacak her çalışmada Silivri Belediyesi'nin destekçisi olur. Onu da ifade etmek istiyorum.